Purvi, nasıl bir planın var? Yani sen kardeşinin nişanlısıyla nasıl o tatlı suratını kullanarak Bay Arjun'u nasıl tuzağa düşürdün? İnanılmaz. Bunu nasıl yapabilirsin? Hem de Bayan Ovi'nin nişanlısıyla. Yani Bayan Ovi ne hisseder düşünmedin mi?
Abla lütfen.
Bay Arjun'la nasıl bir yakınlık kurarsın? Bunu nasıl yaparsın? Sen Bayan Ovi'nin ne hissedeceğini düşünmedin mi? Sen Bay Arjun'la birlikte...
Abla lütfen sessiz ol.
Ben sessiz olurum Purvi ama bunlar gerçek.
Ovi?
Nasıl yaparsın? Demek Arjun'umu benden almaya çalışıyordun. İkimizin arasına girebileceğini nasıl düşündün? Demek günlerdir bana yalan söylüyordun.
Ovi! Ne dediğinin farkında mısın? Purvi hakkında nasıl böyle konuşursun?
Bütün sorularına cevap verebilirim ama önce sen bana burada ne yaptığını söyle. Ben sana buraya gelme demiştim. Ama buradasın. Bu ne cesaret böyle?
İşe yaramaz kadın. Ne kadar utanmaz olduğunu gösterdin. Sana gelme dememize rağmen buraya nasıl gelirsin?
Anne lütfen. Archana'yla böyle konuşma.
Baba lütfen. En azından bugün onun tarafını tutma. Bu yaptığı doğru değil. Peki ya kızı? En büyük yanlış onun ki. Arjun'u nasıl benden çalabileceğini düşünürsün.
Senden de bu beklenir. Seni eğiten kişinin ahlaki değerlerini almışsın.
Yeter Ovi. Sınırlarını iyice aşıyorsun.
Oo, demek bana sınırlarımı öğreteceksin. Sınırlarını aşan senin kızın benimle Arjun arasına girmek mi? Bunu yapacağını nasıl düşünür?
Bu iddiana bir kanıtın var mı Ovi?
Oo, demek kanıt istiyorsun. Tabii, bana neden güvenesin ki? Ben senin kızın değilim ki.
Öyle değil Ovi.
Ama dur. Sana istediğin kanıtı vereceğim. Pony, lütfen tüm gerçeği anlat.
Ama Pony'nin bu olanla ne ilgisi var?
Çok ilgisi var baba. Çünkü beni arayıp Arjun'un hayatında bir kız olduğunu söyleyen oydu. Pony, hadi tüm gerçeği anlat. Hiç kimseden korkmana gerek yok. Az önce Purvi'ye söylediğin şeyleri bize de anlat. Ben senin yanındayım, merak etme. Kimse sana kızmayacak. Hadi az önce Purvi'ye söylediğin şeyi tekrar yüksek sesle söyle hepimize.
Bayan Ovi, Bayan Ovi haklı. Onu arayıp Purvi ve Bay Arjun'un aralarında geçenleri söyleyen bendim. Purvi Bay Arjun'un hayatından Bayan Ovi'yi çıkarmak istiyor. Biliyorum, Purvi'nin Bay Arjun'la bir ilişkisi var. Bu kadar da değil. Bu ilişkiyi uzun zamandır biliyorum hala.
Kes sesini.
Bana istediğin kadar vurabilirsin hala. Ama kızım Purvi'nin Bay Arjun'la sevgili olduğu doğru. Bak Purvi burada, ona sor.
Sana kes sesini dedim.
Belki beni susturabilirsin ama gerçekleri değiştiremezsin. Ben seni nasıl inandırabilirim ki? Bayan Ovi, en azından siz bana inanıyorsunuz. Ah, ah. Bakın, şuna bakın. Şu videoya bir bakın. Bir izleyin lütfen. Hadi.
Puni abla lütfen. Kendi çektiğin videoyu izleterek neyi kanıtlamaya çalışıyorsun? Bu videoyu benden intikam almak için yaptın. Ve sen bunu kabul ettin.
Harika. Bir yalan daha. Gerçekler herkesin önünde açığa çıktı diye suçu bana atmaya çalışıyorsun.
Yeter. Yeter Puni, yeter. Ben bir şeyden eminim. Sen yalancı ve hilebaz olabilirsin ama kızım değil.
Hala.
Yeter. Bunları neden yaptığını biliyorum. Purvi'den intikam almak için. Seni ifşa ettiği gibi Purvi'yi ifşa etmek istiyorsun ama bu işe yaramayacak. Sen yalancı birisin. Ben kızımın asla böyle bir şey yapmayacağını biliyorum. Ve biliyor musun Puni? Bugün bütün bu yaptıklarında sadece o videoyu yapan kişinin sen olduğunu kanıtladın. Ben gerçeği biliyorum. Bay Arjun'la ilgili hikayeler anlatıyorsun çünkü Purvi'yi herkesin önünde rezil etmek istiyorsun.
Archana hala. Ben sana çok saygı duyuyorum. Ama bugün senin adına utanıyorum da. Baksana kızının arkandan çevirdiği işlerden haberin yok. Kabul ediyorum. Ben bir hata yapmış olabilirim. Ama benim annem hep yanımda oldu. Ve beni yaptığım bütün yanlışlardan kurtardı. Ama sen kızının yanlış yapabileceği gerçeğini kabullenemiyorsun. İyi. Kabullenme. Ama bir gün gerçekleri gözlerinle göreceksin. Sonra doğruyu Purvi'ye kendin anlatacaksın. Ve sen kendini hiç suçlu hissetmiyor musun? Her şeyi bilmene rağmen ağzını açmıyorsun. Doğru. Neden konuşasın ki? Henüz amacına ulaşmadın değil mi?
Yeter Puni! Ne istiyorsun? Ne istiyorsun söyle bana. Kızıma bu şekilde zarar vermek istiyorsun. Ama öyle bir şey olmayacak. Sen nasıl bir kızsın Puni? Nasıl bir kızsın? Purvi senin kardeşin. İnsan kardeşine bu yaptığını yapar mı hiç? Hiç utanman yok mu? Kendi kardeşine iftira edip. Ovi sen bu Puni nasıl bir kızdır bilmiyorsun. Onu tanımıyorsun Ovi, onu bilmiyorsun. Bunları neden yaptığını gayet iyi biliyorum. Niyeti kötü olan kişi o, inan.
Yalan söylüyor, hile yapıyor. Hem söylesene, eğer bir şeyi gerçekten bilmek istiyorsan araştırmaz mısın? Düşünmeden, araştırmadan birini nasıl suçlarsın? Bu yaptığın hareket çok mantıksız, çok çocukça, yanlış. Değil mi? Puni, ben bugüne kadar seni hep kendi kızım olarak görmüştüm. Sen küçükken ben her şeyinle kendi ellerimle ilgilendim. Böyle birine dönüşeceğine asla inanmazdım. Senden hiç beklemezdim. Bu yaptığınla benim iki kızımın da hayatını mahvetmeye kalktın. Bir tarafta, bir tarafta Purvi, rezil etmeye çalıştığın kız ve diğer tarafta Ovi. Düzenli ve iyi hayatı olan bir kızı mahvetmeye kalktın sen.
Bir dakika. Benim için endişelenmene gerek yok. Ve Purvi'yi neden koruyorsun ki? Puni herkesin önünde gerçeği söyleyecekti. Onu tokatladın, onu azarladın. Senden de başka bir şey beklenmezdi. Her yaptığın yanlış. Sen yıllardır kendi kızlarını... Neyse boş ver. Konuşsam da beni anlamayacaksın.
Anne. Anne, konu gittikçe büyüyor. Bence daha fazla uzatmasak iyi olur.
Hayır Purvi. Bugün sessiz kalacaksın. Bugün ben konuşacağım. Madem bir cevap arıyorlar, onlara cevaplarını vereceğim. Bugüne kadar sessizliğimden faydalandılar benim. Bugün onlara cevap vereceğim. Demek hepiniz kızımın kötü olduğunu düşünüyorsunuz. Size kızımın nasıl biri olduğunu göstereceğim.
Demek biz senin sessizliğinden faydalanıyoruz. Böyle düşündüğün için şu an ağzına ne gelirse düşünmeden herkesin içinde bağırıyorsun bize. Biliyorsun ki torunlarımın doğum gününü kutluyoruz ve sen çağrılmadın. Puni herkesin önünde bize kanıtlarını gösteriyor. Sense kızının kulaklarını çekeceğine sana gerçeği gösteren insanı azarlıyorsun. Sence doğru olan bu mu? Kızını da bu doğrulara göre mi yetiştirdin? İyi ki torunlarım benim yanımda büyüdü, yoksa senin gibi bencil olacaklardı. Nasıl bir annesin sen? Sokaktan bulduğun bir kıza güvenerek gerçek kızlarının hayatını mahvediyorsun.
Yeter anne. Seni yeterince dinledim. Sana hakaret etmek istemediğim için cevap vermiyorum. Seninle konuşmuyorum Saçın.
Şunu iyi bil. Senin Purvi hakkında bir şey söylemeye hakkın yok anne. Hiçbirinizin, burada duran kimsenin Purvi hakkında kötü konuşmaya hakkı yok, tamam mı? Çünkü ben kızımın nasıl biri olduğunu bilirim. Kızımın asla böyle bir şey yapmayacağını biliyorum. Purvi benim gururum. Purvi benim varlığım. O benim onurum. Onu ben yetiştirdim. Böyle bir şey yapmaz o. Ve eğer buraya partinin tadını çıkarmaya geldiğimi sanıyorsanız fazlasıyla yanılıyorsunuz. Bugün buraya sadece Purvi'nin ricası üzerine geldim. Ve anne, Purvi'nin beni buraya neden çağırdığını biliyor musun? Bugün buraya sadece Arjun'un Ovi'ye aldığı hediyeyi ona getirmek için geldim ben. Başka bir şey için de gelmedim. Asla gelmezdim. Ama Ovi herkesin içinde Purvi'ye tokat attığında dayanamadım işte. Gel Purvi.
Artık rol yapmayı bırak. Torunlarımın doğum gününü mahvetmek isteyeceğini zaten biliyordum. Bu yüzden Manav'ı önceden uyardım. Bu kadını bizden uzak tutmalısın dedim. Yine de utanmadan geldin ve torunlarımın doğum gününü mahvettin.
Anne, bu dünyadaki hiçbir anne çocuklarının mutsuzluğunu istemez.
Evet.
Ben de bunu istemezdim. Ama kaderim öyle kötü ki nereye gitsem oradaki mutluluk sanki ben gelince oradan uzaklaşıyor. Bu yüzden partiye gelmek istemedim. Benim yüzümden kızlarımın hayatında daha fazla sorun çıksın istemiyorum. Ama gelmek zorunda kaldım. Çünkü kızım benden bir ricada bulundu. Çünkü kızıma burada hakaret edildi. Manav söylesene. Sence Purvi böyle bir şey yapabilir mi? Söyle.
Hayır. Asla. Purvi asla böyle bir şey yapmaz. Benim Purvi'ye güvenim tam. Ovi kızım, ortada bir yanlış anlaşılma olmalı.
Tamam. Bir dakikalığına varsayalım ki ben her şeyi yanlış anladım. Peki şu video ne olacak?
O videodan haberim var kızım. Ve böyle videolar insanları utandırmak amacıyla yapılır. Ben o videodan çok Purvi ve Arjun'a güveniyorum. İkisine de güveniyorum. Biri onlara tuzak kuruyor.
Purvi, sen nasıl bir insansın? Bu kadar şey oldu, hala susuyorsun. Neden konuşmuyorsun?
Kes Puni. Yeter artık. İstediğin kargaşa çıkarmaktı, başardın. Daha fazla konuşma Puni. Burayı terk et hemen.
Üzgünüm anne. Gerçekleri söylemek istiyorum ama bunu yapacak cesaretim yok.
Hey! Oyununuzu oynadınız. Rahat ettiniz. Umarım bitmiştir. Eğer bittiyse kızını da al ve burayı terk et.
Anne lütfen. Ne olacaksa herkesin önünde oldu ve bitti. Şimdi eve gidip konuşma vakti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.